Kıymetli komşularım, geri dönüşümde yeni bir dönem başlatıyor. Bahçeşehir'imize ikinci ayrıştırma tesisimizi kuruyoruz. Geleceğimizin teminatı çocuklarımıza daha güzel bir Başakşehir bırakmak için geri dönüşüm çöp olmasın diyerek çalışmalara başladık. Bu kapsamda ilk geri dönüşüm tesisimizi Başakşehir mahallemizde açtık. Kendimize hedefler belirledik ve emin adımlarla ilerledik. Geri dönüşüm sensiz olmaz Başakşehirli dedik. Başakşehirli komşularımızla el ele, omuz omuza verdik. Hedeflerimize ulaşmak için her bir konuta geri dönüşüm kutuları, poşetleri ve askıları temin ettik. Teknolojinin her imkanından faydalandık. Başakşehir Living Lab İnovasyon ve Teknoloji Merkezimizde atık nakit sistemini geliştirdik. Akıllı telefonlarla indirilen aplikasyonlar sayesinde komşularımızın geri dönüşümden topladıkları ürünleri puana dönüştürdük. Toplanan puanlarla site ihtiyaçlarını karşılayacak hediyeler verdik. Başakşehirli komşularımızla birlikte yaptığımız çalışmalar sonucunda İstanbul ortalamasında 1,22 kilogram olan kişi başı çöp miktarını Başakşehir'imizde 0,77 kilograma kadar düşürdük. Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'un takdimiyle İstanbul'da sıfır atık belgesini alan ilk belediye olmanın gururunu yaşadık. Bu heyecanla daha büyük bir tesis yapmaya karar verdik. Bahçeşehir mahallemizde temel atma çalışmalarımızı tamamladık. Çelik konsul işlerine başladık. Ayrıştırma tesisimizi toplam 4000 metrekare alan üzerine inşa edeceğiz. Bunun 1250 metrekaresi kapalı alan olacak. Tamamlandığında plastik, pet, kağıt, metal, cam, karton, naylon ambalaj ürünlerini yeniden işleyeceğiz. Ayrıştırma tesisimizin bant uzunluğu 42 metre olacak ve saatte 5 ton geri dönüşüm ürününü ayrıştırabileceğiz. Tesis girişinde 50 tonluk kantarımız yer alacak. Böylece giren ve çıkan araçlar dijital olarak tartılarak ürün tonajı takip edilecek. Ayrıca bölgede toplanan geri dönüşüm ürünleri sayesinde geri dönüşümün transfer süresini ve maliyetini de azaltmış olacağız. Anlatacak daha çok geri dönüşüm hikayemiz var. Bir başka Sıfır Atık durağında görüşmek üzere.